Herkese merhaba arkadaşlar, ben Meriç, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine çift ve tek hesaplaşma maçları atacağız. İlk oynayacağımız karakter Nita. Nita karakteriyle şu harika panda kostümüyle çift hesaplaşma Bingöl haritasıyla oyuna başlayalım arkadaşlar. Hızlı bir maç atmayı düşünüyorum. Yani seri bir şekilde ilerleyecek. Bu şekilde maç atacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bayağı bir geliştirdim çarımı. Onu da söylemek istiyorum. Şanslıyız. Hemen kutuların yanında doğduk. Neymiş arkadaşımızın ismi? Orel RDFS bilmem ne falan. Neyse. Şurada yabancılar var. Şunları bir dalalım da tek gitme kardeş. Ne yapıyorsun? Öleceksin. Öldün. İntikamını da alamadık. Neyse. Benim ölmemem lazım. O yüzden topuk. Bak geliyor, peşimden geliyor bak. Hop, orada var. Arada kaldık. Arada kaldık. Evet. Neyse, nazar diyelim. Eksi 5 yedik ama olsun. Ya şimdi ben şunu anlamıyorum arkadaşım. Daha demin o kadar el maç attım. Hepsini yendim. Çok güzel maçlar çıkarttım. İnanın bana bak. Videoya başladım. Şimdi böyle yenilmem falan, yani ne bileyim arkadaşım, Murphy kanunları bunların hepsi. Murphy kanunun ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar bu arada? Kısaca açıklayayım. Hayatta başımıza gelen olumsuzlukların bir kanunu. Yani öyle bir şey. Neyse, Barış Özcan izleyen varsa aranızda biliyordur. Bak altta bir tane var ama bana bomba sallayacak şimdi o. Farkındayım. O yüzden hızlı bir şekilde ilerledim. Şu bombacıya uyuz oldum şu anda. Dur bakalım. Heh. Gel bakalım, gel gel. Alın şu ayıyı önce sen. Siz. Heh. Lan bu ayıyı seviyorum ya. Hep kurtarıyor beni. Lan yürü oğlum. Abi. 2 1. Aha doğdu vallahi doğdu. Kaç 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 kaç. Alırsın onu, kaç. Adamsın be. Gamer SZ ismi ha. Helal olsun kardeşim be. <laughs> Adamın dibisin. Vallahi adamın dibisin. Bak bak. Doğumumu bekliyor bir de. Helal olsun lan. Vallahi. Like falan atılmıyor mu? Like falan ataydım. Neyse. Güzel kurtardık orada.
Ama benim şu an hiçbir enerji taşım yok. Direkt tek yiyeceğim yani. Şu çakalı alalım ya Allah aşkına. Şu var ya çok kaşındı. Kaç oğlum kaç. Ortadan kaç. Kaç. Evet, GG. Öldük. Sağlık olsun. Bir de şey yapalım. Tek oynayalım. Bu maçlar birazcık kötü gitti ama olsun neyse. Bu arada şampiyonluk mücadelesi başlayacakmış. Bir gün bir saat kalmış. Belki onu da videosunu çekerim ama daha önce pek iyi değildim. Şimdi de pek iyi olacağımı sanmıyorum. Bir de Nita'yla tek hesaplaşma oynayalım. Tek oynayınca daha iyi oluyorum bazen. Şu arkadaşa salalım şunları. Abi al senin olsun kutu ya. Bak benim peşimden geliyor. Bak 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 bak. Salın lan beni bir. Oğlum video çekiyoruz, sal beni bir, sal sal. Hadi. Vallahi son anda aldım var ya. Allah'tan şeye gitti bu. Sise doğru gitti. Son anda aldım yeminle. Oh rahatladım, korktum bir an. Al sen şunu bir. Abi gidin, herkes bana bulaşıyor ya. Dur 4'e kalayım bari de ölürsem falan puan kaybetmeyelim ya. Gelme Allah aşkına, gelme ya. Gelme ya. 2 tane enerjim var, 6 tane enerjim var. Ne geliyorsun peşimden ya? Biz şurada birazcık kaçalım. İyi lan 3'e kalmışız. Şimdi 3'e kaldıysak ölürsem kupa gelir. Bakın şimdi mesela kupa kazanacağım. 3'e kaldığım için. Kaç verecek? 6 kupa. Güzel. Tamamdır. Yendik sayıyorum ben bunu. 3'e kaldık. İyi yani. Şimdi başka bir karakterle oynayalım ama hangi karakterle oynayalım bir bakalım. Seçelim bir tanesini. Mesela ne olabilir? Geçen videolarda hangileriyle oynamamıştım mesela. Abi bakın şunu söyleyeceğim size. Jessie. Jessie'ye bir tane kostüm geldi bana. Belki size de gelmiştir. Bedavadan bir kostüm geldi. Jessie ile oynayalım bakalım. Tek hesaplaşma Jessie ile oynayalım. Çok güzel bir kostümü var. Galatasaraylı ama olsun. Ben Fenerbahçeliyim.
Olsundu. Yine de şeye benziyor biraz da. Harry Potter'ın şeyi yok mu? Takımı mı diyorlardı? Neydi ya o? Unuttum. Ne derler? Gryffindor işte ya. Gryffindor'un renklerine benziyor. Hatta öyle gibi yani. Bu Jessie de güzel ama ha. Yani kötü bir karakter değil. İyi hasar veriyor. Hop. Aldım. Güzel. Tamamdır. Temiz. 9 kişi var şu anda. 8 kişi oldu. Şunu da alırsam. Bak altta 2 tane. Bayağı da şey yalnız he, bakın menzili bayağı yüksek yani. Bakar mısınız? Hasarı da bayağı iyi yani. İyi hasar veriyor. Güzel karakter. Sevdim bu karakteri. Şurada bir arkadaş vardı. <laughs> Oraya pusmuş bekliyor. Al bunu. Bak bak B'ye bak, B'ye bak. B de güzel karakter ya. 2 vuruyor. Bir tane yavaşlatma atıyor. Knockout. Hadi. Hop teke gitti. Güzel. Bu da teke gidecek. Hayır. Hayır. Oğlum öldün sen, öldün öldün. Bitti. Senin işin bitti. Lan şunu öldüreydim bari ya. İçimde kaldı var ya. Neyse o da öldü. Tamam ya, güzel. Güzel maç attık. Artı 5 puan aldık. Nita ile, aman Nita diyorum. Jessie ile devam edelim. Bu sefer Jessie ile çift hesaplaşma oynayalım. Bu arada Brawl Pass'ta 52. seviyeye dayandım. Çok az kaldı. Bitti bitecek yani. Bakın. Bitti bitecek. Bittikten sonra belki Brawl Pass alırım. Gerçi alamam. Çok pahalı arkadaşım ya. Bu bayağı pahalı yani arkadaşlar. Bakın 170 elmas diyelim. Yani 169 elmas da. Dükkana girelim. Mesela fiyatlara bakalım. Bakın. Mesela nerede? 170 elmasın fiyatına bakın. 70 lira. Yani 70 lira cidden verilir mi buna ya? Gerçi benim de elmasım var ama bilmiyorum. Bir şekilde yapacağım ona. Ben almaya çalışacağım. İnşallah alabilirim. Daha çok beleşe getireceğim. Ben bu oyunlarda falan böyle bedava bir şey almayı seviyorum. Neyse çift hesaplaşmaya girelim. Yine Jessie ile. Umarım güzel bir maç çıkar.
Jessie güzel karakter ya. Ben Jessie ile iyi yani oynayabiliyorum. Fena değil. Hasarı falan da çok ya. Gel şuradaki kutuyu alalım. Yine Rus bir arkadaş geldi bana. Ve anında öldü. Neyse taşını alalım bari. Bir hayrı dokunsun.
Oh, no, you didn't.
Oğlum gelme be ya. Gelme. Üzerim senin, gelme. Sen git ona da ben şuradaki kutuyu alacağım. Hop. 5 enerji olduk. Güzel. Tamamdır. Şimdi durdurulmaza yakınız. Yani çok da yakın değilsem olsun. Abi bu arkadaş hep ölüyor ya. Bayağı güzel oynuyormuş arkadaş. Benim gibi. Dur bakalım. Arkadaş da olsun da. Beraber rushlayalım. Ben yem yapacağım bunu. Gerçi adam da haklı. Adam B karakteriyle oynuyor. Direkt dalıyor. Bak sen bir tane şey yedi direkt. Görüyorsunuz. Hop. GG. Evet şimdi durdurulmaz olduk arkadaşlar. 10 tane gücümüz var. Bu el kesinlikle bizde yani garanti. Güzel oynarsam. Bak iki vuruşta alıyorum şu anda var ya. Şunu şuraya atamıyor muyuz? Hop hesaplaşma. Hadi bakalım. Onu da aldık. Hop tamam bizde bu el bitti. Abi kaçma işte bitti. Bak abi alacağım seni. Sen niye kaçıyorsun ki? Ecelden kaçamazsın. Abi kaçma. Bak öleceksin. Ama çok da şey konuştum. Ölürüm falan şimdi. Ya abi her türlü bizde ya. Bıraksana. GG işte bitti yani. Her türlü bizde. 15 tane enerjim var ya. Yani kesinlikle yani almaları biraz zor. Yani ben bile alırım yani siz düşünün. Bence. Neyse bir karakterle daha oynayalım. Hangi karakterle oynayalım? Seçelim. Oynamadığımız, daha önceki videolarda oynamadığımız bir karakterle oynayalım. Mesela ne olabilir? El Primo ile oynamıştık galiba. Öyle hatırlıyorum ama. Rosa ile oynayalım ya. Rosa güzeldir ya.
Read my game.
Çift hesaplaşma mı oynasak? Çift oynayalım ya. Sıkıntı yok. Tamamdır. Son maç atalım. Çift hesaplaşma Rosa ile oynayalım. Böyle güzel bir video çıkartmış olalım. Umarım siz de benim gibi eğlenmişsinizdir. Neyse direkt videonun şeyine <laughs> direkt çıkış konuşması yaptım bu arada. Dur bakalım.
Hop ıska. <laughs> Bayağı canını azalttım oradan onun. Gel gel. Lan sen kimsin oğlum? Abi Rosa karakteri çok güzel ya. Hoşuma gidiyor. El Primo'dan daha güçlü bu arada. Canı daha fazla olduğu için galiba. El Primo'yu direkt knockout edebiliyor. Bak altta da var bir tanesi. Bunlar beni toplu bir şekilde fena keserler. O yüzden. Güzel. Güzel, ben onu kestim. Ben onu kestim. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Tamamdır. Bir de enerjim var bu arada. Yine durdurulmaza yakınız. Yani birazcık sıkar. Bak ikisini birden alabiliyorum mesela. O kadar yani. Direkt hesaplaşmaya kaldım. Şu enerji olayı çok iyi ya. Alıyorsun enerjileri. Ortalık darmadağın. Zaten oyun amacı bu. Yani ilk başta enerjiyi en fazla kim toplarsa o daha güçlüdür. Diyor arkadaş. Dal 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 dal. Bomba attı. Oğlum. <laughs> Çok güzel bir ölüm olmadı mı orada sonda? Ona vurdu, ona vurdu, öldüler. Neyse Rus kardeş güzel oynadın, fena oynamadın. Allah razı olsun diyelim. Şuradan çıkış yapalım. Bu arada yeni görevler gelmiş. Ona da bir bakalım. Bunlar ne günlük görevler? Bir saat sonra gelecekmiş falan filan diyor. Bu görevleri de ben birazdan yapacağım. Bu arada oyunda çarımdan biraz bahsettiğim arkadaşlar 7664 kupaya ulaştım. Bazı karakterleri yükselttim. Mesela bir karakterini 8. seviye yaptım. Bazı karakterlerin özel güçlerini açtım. Mesela El Primo'nun özel gücünü açtım. Yani aksesuarını açtım. Bull'un aksesuar yerini açtım. Daha aksesuarını kazanamadım. Shelly'nin aksesuar yerini açtım gibisinden. Sonra başka Barley falan filan. Yani biraz geliştiriyorum kendimi. Bayağı bir kupada kasmaya çalışıyorum. Her gün her gün oynuyorum, inanın bana. Görevleri falan yapıyorum. Bu şekilde gelişmelerim var. Bu arada beni ekleyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şöyle profile girersek. Bakın. Şurada kodum falan yazıyor. Yani beni ekleyebilirsiniz arkadaş olarak. Beraber de oynarız. Bunu da söylemek istiyorum. Fazla lafı uzatmayacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Instagram'dan beni takip etmeyi, Discord sunucumuza gelmeyi, videoyu beğenip paylaşmayı, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.